Evet, siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Kim söylüyor? İşte anayasa var, yasalar var. Bunlar söylüyorlar. Ve biz bunu kabul etmişiz zaten. Dolayısıyla bir siyasi partiyi, yasalara göre kurulmuş bir siyasi partiyi düşmanlaştırmak doğru değildir. Ahlaki de değildir. Düşüncelerini beğenmeyebilirsiniz. Politikalarını beğenmeyebilirsiniz. İzlediği yolu, yöntemi beğenmeyebilirsiniz. Ama düşmanlaştırmak asla doğru değil. Düşmanlaştırmak aslında demokrasiye karşı çıkmak anlamına gelir. H D P bir siyasi partidir. Bizimle görüşmek isterse gelir görüşürüz. Düşüncelerimizi karşılıklı paylaşırız. Onlar ayrı parti, biz ayrı partiyiz. Dolayısıyla herhangi bir sorunumuz yok. Varsa düşünce ayrılıklarımız, e zaten bunu parlamentoda da, parlamento dışında da düşünce ayrılıklarımızı gayet açık, gayet net bir şekilde dile getiriyoruz. Şu aşamada bir ittifak söz konusu değil, bir ittifak arayışı da söz konusu değil. Zaten e, Sayın Genel Başkan'la yaptığımız görüşmede, arkadaşlarla birlikte yaptığımız görüşmede de bir ittifak arayışı ya da oturalım bir ittifakı nasıl gerçekleştiririz diye bir düşünce tartışılmadı, görüşülmedi. Var olan Türkiye'nin sorunları var. Biz bu sorunları nasıl aşabiliriz? Sorunları aşmak için bizim izlediğimiz yol yöntem, Saadet Partisi'nin izlediği yol yöntem, bunları oturduk konuştuk. Çünkü sorunları biliyoruz. Sorunların çözümü konusunda bizim düşüncelerimiz, kendilerinin düşünceleri elbette değerlidir. Oturacağız, konuşacağız, tartışacağız, bir yol yöntem bulacağız. Ha, ne zaman ittifak görüşmeleri gündeme gelir? E, seçim dönemi olur. Seçim dönemi olduktan sonra siyasi partiler bir araya gelirler, ittifak görüşmesi yaparlar veya yapmazlar. O ayrı bir şey. Ama bugünden toplumun siyasi partileri belli ittifaklar içinde görüp ve o çerçevede değerlendirmeyi çok doğru bulmuyorum.
Evet. Yani ben de şunu hemen ifade edeyim. Yani bir diyaloğun başlamış olması hangi niyetle yapılırsa yapılsın iyidir. Yani diyalog konuşmak demek. Yani farklı görüşlerde, kanaatlerde bulunan siyasi parti yöneticilerinin bir araya gelip meseleleri görüşebilmeleri ilk adımdır ve en önemli adımdır. Birbirlerine hakaret edeceklerine, şimdi biraz e, bu bir araya gelme dediğimiz zaman oluyor da uzaktan en büyük hakaretlerle başlıyorlar söze. E, tabii onu ifade etmiyorum ben bunu söylerken. Meseleleri görüşebilmek Türkiye'nin problemlerinin çözümünde ilk ve en önemli adım. Bundan dolayı hangi niyetle yapılırsa yapılsın, ben bize gelen ister AK Parti olsun, ister H D P olsun, onlarla da oturup elbette bu meseleleri görüşmeyi işin tabiatı gereği olarak normal karşılıyoruz. Onu ifade edeyim. Burada esas olanı Sayın Genel Başkan da söyledi biraz önce, zihniyetler.
Anayasadan da diğer yasalardan da önce zihniyetlerin değişmesine ihtiyaç var. Ondan sonra anayasayı düzeltirsiniz. Ondan sonra yasalarda değişiklik yapabilirsiniz. Daha güzelini müzakere edebilirsiniz. Ama zihniyet değişmeden hiçbir görüşmenin de aslında çok da büyük bir faydası olmaz. Onu da ifade edelim. Evet.
Bir şey ilave edeyim Sayın Genel Başkan.
Tabii buyurun.
Diyelim ki anayasa yaptık. Çok mükemmel bir anayasa yaptık. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Alttaki mahkeme dedi ki ben bu karara uymuyorum. Ve siz de dediniz ki ne kadar güzel, sen o karara uymuyorsan hakim olarak ben de seni terfi ettireceğim, Yargıtay'a bir de ayrıca hakim yapacağım. Şimdi Allah aşkına bu zihniyette bir anayasa değişikliği olur mu? Önemli olan ne? Önemli olan var olana uyacaksınız ve var olanı daha mükemmel hale getireceksiniz. Siz var olana hem uymuyorsunuz, bir de diyorsunuz ki ben buna uymayacağım. Bir oturalım yeniden konuşalım. E belki bir şey yaparız. Zaten bana gelirse sıra ona da uymayacağım. Bu olmaz. Zihniyet, düşünceyi.
Bu taraftan
Çağdaş bir düşünceye sahip olmamız lazım. Yasalara saygılı olmamız lazım. Hukukun üstünlüğüne inanmamız lazım.
herhalde bu taraftan el kalkmıştı. Bir mikrofon.
Efendim müsaadenizle birkaç sorum olacak benim de Fox T V Gökhan Mısırlı.
Mikrofonu biraz yaklaştır bize.
Tabii, tabii ki. Ee, Boğaziçi ile başlamak istiyorum. Ee, Türkiye'nin evlatlarını serbest bırakın çağrısını yapmıştınız geçtiğimiz günlerde. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Boğaziçi'li öğrenciler öğrenci mi terörist mi ifadesinde bulundu. Sayın Bahçeli de yine başı ezilesi yılanlar ifadesini kullandı yine öğrenciler için. Ee, Cumhurbaşkanı da yine size ithafen e, teröristlerle biz aynı yolda yürümedik, siz yürüyebilirsiniz dedi. E, bu Boğaziçi'li öğrencilere terörist ifadesini nasıl değerlendiriyorsunuz? İkincisi, Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu ile ilgili gerekçeli kararını açıkladı. Meclise ve H S K'ya da e, bu gerekçeli kararı gönderdi. Hani bir anlamda sizin de sorumluluklarınız var, ihlal kararını gidermelisiniz dedi. Ama meclis dün e, bu kararı geri iade etti. E, Anayasa Mahkemesi Meclis Başkanı e, siyasi bir karardır dedi. Bildiri ifadesini kullandı. İkincisi bu efendim, bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ve son olarak bir sorum daha olacak. E, Sağlık Bakanı korona ile ilgili e, kapalı mekanlarda bulunmayın, kaçının ifadesini kullanıyor ama e, Cumhurbaşkanı il kongrelerini yapıyor. Salonları dolduranları tıklım tıklım doldurduğunuz için teşekkür ederim ifadesini kullandı partililere de. E, bir taraftan da böyle bir tablo var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin evlatları, bütün evlatlar bizim evlatlarımızdır. Babasının görüşü ne olursa olsun, kimliği, inancı ne olursa olsun. Ve bütün evlatlarımızın da çok iyi koşullarda yetişmelerini isteriz. Üniversiteye gitmelerini isteriz. Üniversiteyi bitirdikten sonra arzu ettikleri işlerde çalışmalarını, iyi gelir elde etmelerini isteriz. Boğaziçi Üniversitesi'ne yapılan atama bütün teamüllere aykırı bir atamadır ve doğru değildir. Orada hocalar karşı çıkıyor, öğrenciler karşı çıkıyor, eski mezunlar karşı çıkıyor. Biz istemiyoruz bunu diyorlar. Rektör çalışma arkadaşı istiyor. Hiç kimse rektörle çalışmak istemiyor. Söyledim, İzzet-i İkbal ile Babı hükümetten çekilmek diye bir kavram var, bir şey, bir deyiş var. Yani bunu söyleyen şairimiz güzel söylemiş aslında. Olmuyorsa ayrılırsınız. Gerginliğe ortam hazırlamazsınız. Herkesin sakin olması lazım. Yani o görevde olmak ne katacak size? Ne katacak? Herkesin reddettiği bir görevde olmak ne katacak size? Örnek verdim. Samimi olarak örnek verdim yani. Bir köye bir muhtar at- atıyorsunuz. E köylü kabul etmiyor. İhtiyar meclis seçeceğim diyor. İhtiyar meclisi de hiç kimse olmayacak diyor. E şimdi bu muhtar hayır ben illa buraya atandım, ben size muhtarlık yapacağım. Ya kabul etmiyor. Üniversite kabul etmiyor bunu. Doğru değil diyor. Kaldı ki niye kabul etmiyor? Diyor ki bu atanan kişi bizim üniversitenin standartlarına göre zaten burada profesör olamaz. Profesör olamayacak kişiyi siz de rektör olarak atıyorsunuz. Şimdi hepimizin oturup sağduyuyla düşünmesi lazım. Öğrenciler ne yaptılar Allah aşkına? Cam çerçeve mi kırdılar? Bir yeri mi tahrip ettiler? Hayır. Toplantı ve gösteri yaptılar. Bir anayasal hak mı? Evet, bir anayasal hak. Üstelik izin alınmadan toplantı ve gösteri yapma hakkı tanınmıştır anayasada herkese. Esnaf da yapabilir, manav da yapabilir, bireysel olarak insanlar da yapabilir. Gösteri ve yürüyüş yapıyorlar bunlar. Cam çerçeve kırmadılar, haklarını arıyorlar bunlar. Bir hakkın iadesini istiyorlar. Kendi üniversitelerinin hakkını savunmak istiyorlar. Kim savunuyor? Sadece öğrenciler mi? Hayır. Eski mezunlar da savunuyor. Oradaki akademisyenler de savunuyorlar. İstemiyoruz bunu diyorlar. E kardeşim sen de ayrıl oradan ya. Bir büyüklük yap. Kendini fazla yıpratma. Bir büyüklük yap, ayrıl. De ki ben buradan ayrılacağım. Ben ben buradan ayrılamam. Ayrılmayacağım. E ayrılma, otur oraya, ne olacak yani? Oturdu da boyu mu büyüyecek bunun? İtibarı mı artacak bunun? Yarın çocukların yüzüne nasıl bakacak? Oğlu dönüp de buna, yarın oğlu dönüp de baba seni Boğaziçi'ne atamışlardı. Ya bir hoca bile sana destek vermedi. Bir öğrenci bile sana destek vermedi. Ne biçim hocasın diye sorduğunda çocuğuna nasıl bir yanıt verecek?
Bu çocuklara ben memleketimizin evlatları dedim. Evet, bunlar memleketimizin evlatları. Terörist diyorlar. Suç. Bir kişinin terörist sayılabilmesi için mahkeme kararı lazım. Devleti yöneten devletin en tepesindeki kişinin ağzından çıkan sözü tartması lazım. Terörist diyor. Ne yaptı? Eline silah aldı, adam mı dövdü? Adam mı öldürdü? Birilerini mi taradı? Hayır. Anayasanın verdiği hakkı kullanıyor. Anayasanın verdiği hakkı kullandı diye bir insan nasıl terörist ilan edilir? Hem suçtur, dava açılırsa tazminat ödemek zorundadırlar. Çocuklarımızı, gençlerimizi kazanmak zorundayız. Bakın, gençler bazen bizim düşündüğümüzden daha aşırı hareketler de yapabilirler. Ama bunları anlayışla karşılamamız lazım. Terörist dediler, tamamı serbest bırakıldı. Ne oldu şimdi? Kaybeden kim? Terörist lafını kullanan. Yazıktır, günahtır. Bu çocukları suçlamamak lazım. Çocukları dinlemek lazım. Çocukları çocuklarla konuşmak lazım. Bunlar bizim ülkemizin gerçekten yetiştirdiği çok değerli evlatlar. Bunlara bakmak lazım, yetiştirmek lazım, büyütmek lazım. Onların düşüncelerini almak lazım. Emin olun, gençler bizden daha iyi düşünür. Bakın bir daha söyleyeyim. Gençler bizden daha iyi düşünür. Gençler bizden daha iyi dünyayı okuyor. E siz gençleri düşmanlaştırıyorsunuz, terörize ediyorsunuz. Doğru değil. Enis Berberoğlu ile ilgili kararı bildiğim kadarıyla Meclis Başkanı göndermiş değil. Haber e, farklı yansıdı medyaya. E, arkadaşlarım görüştüler zaten. E, dolayısıyla karar uygulanacak. Yani Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmaması söz konusu değil. E, üç ayrı yere de e, gönderildi Anayasa Mahkemesi kararı. Zaten anayasada açık net hüküm var. Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yargı, yürütmeyi bağlar diyor. İdare makamlarını bağlar diyor. Gerçek ve tüzel kişileri bağlar diyor. Emredici hüküm. Bağlayabilir değil, bağlar diyor. Uygulayacaksınız yani. Seçeneği yok e, bunun. E, kapalı mekanlarda e, Sayın Erdoğan'ın toplantı yapması. Sağlık Bakanı'nın, yani biz devlette hep liyakat deriz. E, Sağlık Bakanı da bir doktor. Toplantıların nasıl yap- yapılması gerektiğini en iyi bilen kişilerden birisi. Covid on dokuzun bulaşmaması açısından önlem alınması gerekiyor. Ama maalesef bu önlem alınmıyor. Önlem alınmadığı ve oraya kalabalık bir grubun geldiği için de ayrıca Erdoğan tarafından kutlanması da trajikomik bir olaydır yani. Dediğim gibi ya, ülke yönetilmiyor aslında. Ülke savruluyor. Böyle bir tablo içindeyiz.
Evet. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Sayın Erdoğan'ın iki binli yılların başında gençlere yönelik birkaç tane konuşması var. Direnin, pes etmeyin, hangi baskı yapılırsa yapılsın hakkınızı arayın diye. Çok şiddetli ifadeler kullanmış. Bence onu tekrar tekrar gündeme getirip kendisinin de bir geçmişteki ifadelerini dinlemesine ihtiyaç var zannediyorum. Yani bugünkü gençleri itham ederken o teşvik etmiş, onu okumuşlardır gençler büyük ihtimalle. <laughs> Oradan bir heyecan bürüdüyse kendilerine Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini yerine getirelim demişlerdir diye bir kanaat de var bende, evet. <laughs> E, tabii Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda e, rahat. Yani şeyin söylediği de doğru. Sağlık Bakanı'nın. Ama biz e, bu pandemiyi hakikaten e, tam olarak nasıl yönetiyoruz benim aklım ermiyor. Bu tip toplantılarda eğer siyasilere moral veriyorsa Cumhurbaşkanı bundan e, keyif alıyor, memnun oluyor. E, başkaları yaptığı zaman da aynı e, tavrı hoş görmüyor. Yani bir çifte standart var gibi, onu da doğru bulmuyorum. Evet, buyur.
Seda Akgüz, Ulusal Kanal. Benim ilk sorum Sayın Karamollaoğlu'na olacak. E, H D P sözcüsü Ebru Günay, e, P K K lideri Abdullah Öcalan'ın barış aktörü olduğunu savundu. Ve H D P Esenyurt İlçe Başkanlığı'nda Öcalan posterlerinin bulunmasının da suç olmadığını iddia etti. H D P ile geçen hafta bir görüşme yaptınız. Bu konuya ilişkin görüşlerinizi o görüşmede ilettiniz mi? İkinci sorum Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na olacak. E, milletvekili e, Teğmen Mehmet Ali Çelebi ve diğer vekiller istifalarında on Aralık hareketinin e, partiyi yönettiğini ve e, ayrışmanın da bundan kaynaklandığını iddia ettiler. Partinin Atatürk çizgisinden uzaklaşmasında da H D P yakınlaşmasında da bu hareketin etkili olduğunu öne sürdüler. Buna ilişkin bu durum hakkında neler söylersiniz? Teşekkür ederim.
Evet. E hemen ben e, böyle bir konu gelmedi. Bu konuya da zaten ben daha sonradan böyle bir habere muttali oldum. Yalnız tabii Osman Öcalan'ın seçimler esnasında aranan bir insanın T R T'de nasıl konuşturulduğu o da gündeme gelmedi. Ee, onun için bu tip meselelere yaklaşırken çifte standarttan biraz kaçınarak yaklaşmak lazım kanaatindeyim. Biz hiçbir zaman Teröre bulaşmış olan kesimleri aklayacak bir ifade kullanmadık, kullanmayız. En uzak duracak olan siyasilerden birisi de ben Saadet Partili siyasilerdir diye bunu da bilinmesini arzu ederim. Ama mecliste bulunan meclis başkan vekilliklerinden birisini vazifesini üstleşmiş, üstlenmiş olan e şu anda da meşru kabul edilen bir siyasi parti bizi ziyaret etmek istedi. Geldiler, ziyarette bulundular ve ayrıldılar. E, mecliste nasıl bir araya gelebiliyorlarsa e, bize gelmelerinde ben o kadar tabii gördüm. Ama tekraren söylüyorum, biz hiçbir zaman teröre bulaşmış insanlarla da bir araya gelmedik. Hele de böyle işimize geldiği zaman T R T gibi devletin bir yayın organında kırmızı bültenle aranan birisini çıkarıp konuşturmanın ne manaya geldiğini siz değerlendirin. Kırmızı bültenle aranıyor. Yani bulduğunuz yerde hemen alıp getirip hapse atacaksınız. Sonra onu alıp televizyona çıkarıyorlar. Bu da gelmedi gündeme. Allah yardımcımız olsun. Evet.
Ee, şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu kadroları bellidir. Geçmişte görev yapan bütün kadrolar bellidir. Bugünkü kadroları da bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin darbeler döneminde kapatıldığı da bellidir. Daha sonra açıldığı da bellidir. Hiç kimse, hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nin inandığı yoldan, kurucu değerlerden ve bu ülkenin değerlerinden vazgeçtiğini düşünemez. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kim mi yönetiyor? Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partililerin seçtiği kadrolar yönetiyor. Bunu ifade etmek isterim. Bir konunun da altını özenle çizmek isterim. H D P'li bir kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yönetirken beyefendiler rahatsız olmuyor da H D P bir parti olarak bizi ziyarete gelince mi rahatsız oluyorlar? H D P'li yöneticiye el kaldırıp acaba bana söz verir misin diye söz istiyorlar. Vermediği takdirde konuşamıyorlar. Ondan rahatsızlık duymuyorlar. Ama H D P siyasi partilerden randevu alıp gidip kendi düşüncesini, ekonomide, siyasette düşüncesini aktardığı zaman rahatsızlık duyuyorlar. Çifte standarda demokrasilerde yer yoktur. Çifte standarda. Ahlaklı olacaksınız. Ahlaklı zeminde bir siyaset yürüteceksiniz. İkili standart, çifte standart, değişen koşullara göre işte beyaza siyah, siyah, siyaha beyaz deme gibi bir anlayış siyasi partilerde olmamalı. Siyasi partiler kendi inandıkları doğrultuda, doğrultuda yollarına devam ederler ve bütün siyasi partilerle de oturur konuşurlar. Demokrasinin güçlenmesi için bu çok önemli.
Haber Global Selen Yılmaz. Ben Boğaziçi'ne tekrar geri döneceğim efendim. Atanan rektör Melih Bulu'nun bazı açıklamaları var istifa çağrılarına ilişkin. Asla istifa etmeyi düşünmüyorum. Bu krizin altı ay içinde biteceğini öngörmüştüm. Öyle de olacak dedi ve şöyle ekledi sizinle alakalı. Sayın Kılıçdaroğlu da bürok- bürokrat olarak atandı. Ona da itiraz edenler vardı ama kendisi ifade etmedi dedi. Siz bunun için neler söyleyeceksiniz? Bir de Cumhurbaşkanı tank palete ilişkin açtığı davada, size karşı açtığı davada yüz bin T L'lik kazandı. Bununla ilgili de ne yorumda bulunmak istersiniz? Teşekkürler.
Tank palette ne yaparsa yapsın ben haklıyım. Ordunun en önemli fabrikalarına, Katar ordusuna peşkeş çekti mi çekmedi mi? Bakın peşkeş çekti diyorum. Bir dolar almadı, bir sent almadı, bir kuruş almadı. Bedava verdi. Onların yargıçları beni tazminata mahkum edebilirler. Hiç önemli değil. Alayı bile gelebilir. Ama ben inandığım yolda bu ülkenin çıkarları için her türlü mücadele yapmakta kararlıyım. Tarih beni haklı çıkaracak. Onları da mahkum edecek. Ben bunu gayet iyi biliyorum. Efendim altı aylık süre vermiş Boğaziçi Üniversitesi'nin kayyum olan rektörü. altı ay. altı ayı kime, kime inanarak? Erdoğan mı demiş acaba? altı ay dayanırsan burada kalabilirsin diye. Bunu söylemek bile başlı başına bir zafiyet işaretidir. Ben yönetemeyeceğim altı ay demektir bu. Kılıçdaroğlu atandı, onu da istemeyenler vardı. İsteyip istemediğini bilmiyorum ama ben atandım. Ama rektörün bilmesi gereken bir şey var. Kendisini atamayla gelen bürokrat olarak görüyor. Rektörlüğü bilmiyor. Akademik dünyayı bilmiyor. Bir bürokrat, yani herhangi devlet memurları yasasına tabi olan bir bürokrat siyasi partilere üye olamaz. Siyasi partilerin yönetiminde görev alamaz. Siyasi, siyaseti, siyasi partilerde üye olduğu takdirde de devlet memuriyetinden atılır. Ama akademik dünya öyle değil. Akademisyenler bir siyasi partiye üye olabilirler. Yönetiminde görev alabilirler. Bu kadar dünyadan kopuk bir insanın Boğaziçi Üniversitesi gibi bir üniversiteyi yönetmesi zaten mümkün değildir. Hukuku bilmiyor. Kendi tabi olduğu hukuku bilmiyor. Kendi tabi olduğu hukukla altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları kanununa tabi olan hukuku aynı sanıyor. Allah akıl fikir versin. Gerçekten Allah akıl fikir versin. Akıl alacak şey değil. Akıllı bir adamsa görevi bırakır. Akıllı bir adamsa, hırslı bir adam değilse görevi bırakır. Ayrılır. Çoluk çocuğuna hesap vermek için ayrılır.
Halk T V Betül Araz efendim. Bazı iddialar vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu anayasa çıkışı sonrası elli artı biri bulamayacağı yönünde ve bu yüzden bir anayasa değişikliğine
Burada ben kısaca hemen söyleyeyim kendi fikrimi. Yani bunlar doğrudan doğruya gündemi değiştirmeye matuf girişimler. Yani mecliste bu çoğunluğu bulamayacakları neredeyse kesinken e, milleti meşgul ediyorlar. Onun için tekrar ben anayasa, kanunlar vesairelerde, yönetmeliklerde yapılacak değişikliklerden önce zihniyet değişikliğine ihtiyaç var memlekette. Zihniyet değişmeden hiçbir şeyin düzelmesi mümkün değil.
Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan bir kişi ben iktidarımı nasıl korurum diye bir arayışa giriyorsa baştan kaybetmiş demektir. elli artı bir oldu, şimdi acaba bunu nasıl düşürürüz diye bir arayışa giriyorsa, girmişse artık ülkeyi yönetemez o. Kendisini düşünür ve koltuğunu düşünür. Biz kendisini ve koltuğunu düşünen değil, ülkeyi düşünene ihtiyacımız var ve biz ülkeyi düşünen birisini oraya getirmek istiyoruz. Temel hedefimiz de bu zaten.
Evet. Tamam, herhalde son, hadi bir soruyu da oradan alalım. Bir, bir mikrofon.
Ayrımcılık.
Efendim?
Pozitif ayrımcılık.
Hep <laughs> şimdi bayanlar maşallah, hanımlar çok daha aktif.
Evet.
Hiç olmazsa beylerden de bir iki kişiye söz verelim de, de kısmen denge sağlansın.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir sorum olacaktı benim. Son bir haftadır gündemi meşgul eden Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe fotoğrafının yere serilmesi ve sonrasında yaşanan gelişme. Ee, bürokraside bildiğiniz üzere çeşitli yorumlar, eleştiriler geldi. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Hangi konuda?
Kabe fotoğrafının yere serilmesi ve sonrasında. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Kutsallarımız bizim için değerlidir. Siyasi parti farklılığı yoktur. Hepimiz, hepimiz toplumun kutsal değerlerine saygı göstermek zorundayız. Orada bir provokasyon var. O tabloyu yere atan, fotoğrafını çeken ve servis eden kişi provokatördür. Onun bulunması lazım. Kayyum rektöre de söylüyorum, onu bul. Orada görev yapan hocalarımıza da söylüyorum, onu bulun. Öğrencilerimize de söylüyorum, onu bulun. Dolayısıyla Bu tablo, bu tablo halkımızın, değerlere saygı duyan halkımızın kabul edeceği bir tablo değil. Hepimiz o değerlere saygılıyız. Saygılı olmak zorundayız. Siyaset ayrı bir şeydir. Rektörü istememek ayrı bir şeydir. Bu tablo ayrı bir şeydir. Bu provokasyondur. Sırf öğrencilerin haklı taleplerini gölgelemeye matuf bir provokasyondur. Ve bu provokasyon birilerinin desteğiyle ve önerisiyle yapılmıştır. Onun bulunması lazım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben tekrar e, Sayın Genel Başkanı arkadaşlarına bizleri ziyaret ettikleri, ziyaret ettikleri ve görüş teatisinde bulunma imkanını bize bahşettikleri için teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı günler diliyorum.